Yaparım, gönderirim abi. Sıkıntı yok. Tamam abi. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Şey yazarız abi.
Ben lahana istiyorum.
Bana bakar mısın abi öyle? Acı biber yok. Hangisini abi? Vallahi ben hangi bakan? İçişleri Bakanı. Bakan gelince bize iş düşüyor.
Aynen onlar. Bu mevsim itibariyle bizim yeni mahsul turşularımız ağır ağır vuruyoruz, kuruyoruz. Başladı. Zaten mevsim geçişlerinde olsun, bu soğuk algınlığı falan hepimizin üstünde var. Turşu konusundan talep reveş artıyor mesela. Havalar soğudukça bizim işimize talep artıyor. 35-40 arası turşu çeşidimiz var.
Neler var?
Turşularımız var. Yani şimdi bizim ağırlıklı burada tüketilen lahana turşumuz, salatalık turşumuz. Bizim bu meşhur Sivas köftesinin yanına güzel giden tatlı biber turşumuz var, biber diyoruz. Yani birçok, yani nasıl diyeyim işte biber çeşitlerimiz var, 8-10 çeşit. Keleğimiz, acurumuz. Yani her şey var. Her gördüğün şeyin aslında bir turşusu var yani. Biz turşuları hani ürünün en böyle şeyine bakıyoruz. Hani tazesini. Hepsinin ayrı ayrı mevsimleri var biliyorsunuz, dönem dönem. Alıyoruz, onların temizlemesi, onların işte hani yapraklarının, otlarının alınması. Yani sırrı da zaten şey, yani en iyi ürünü seçeceksin turşu yaparken. Direkt tarladan, bahçeden yapılıyor bunlar. Yani tezgahlardan böyle alalım edelim gibi değil. Oralardan alıyoruz. Yıllardır gelen zaten bir tezgah burası.
5-50 senelik bir yer. Bizim burada salata, yani bu Ankara çubuğu diyoruz biz, çubuk salata. Şunlar. Şu çubuk salatayla tatlı biberimiz en fazla tatlı gruplarından revaçta olanlar. Lahana ayrı şekilde çok hızlı. Bir de yeni mesela böyle biberlerimiz var. Balık biber falan diyoruz. Balık biber, cimberi, bunlar aynı şekilde yemeklerin yanında vazgeçilmezleri müşterilerimizin. Turşumuzun fiyatı şu an 80 lirayla 120 lira arası değişiyor. Gribal enfeksiyonu mesela bu turşunun bileşenleri, sirke, tuz, limon. Bunlar hepsi koruyucu şeyler, malzemeler. Zaten doktorlar da özellikle hani diyorlar ki işte doğal turşu yiyin falan. Şimdi mesela böyle çok kimyasala girmeden hani böyle bilindik yerlerden müşterilerimizin turşu almasını istiyoruz. Böyle kapalı hani fabrikasyondan değil de gerçekten yediklerine değsin, hani şifaya sebep olsun diye. Böyle doğal gördükleri yerlerden, bildikleri yerlerden turşularını alsınlar.
Babacım bir tane limon verir misin bize?
Hayır. Muhammed. Muhammed bir tane limon ver abi.
Bana bakar mısın abi?
Bayağı dolaşıyor. Antioksidan olduğunu söylüyor. İçindeki sirkesi.